Moğollar gibiyim bugün. Üzerimde doksanlardan kalma hüzün kokusu. Zihnim Coşkun Sabah'ın Anılar şarkısına acılar diye eşlik ediyor. Sezen yandan çarklı vapurlardan bahsetse de her yandan dertli, bir o kadar da vakur bir aşk dolanıyor yüreğimin ıssız adalarında. Cam göbeği bir tabutun içinde seni uğurluyorum bugün doksanlar eşliğinde. Gözümün ağlayan bebeklerini teselli ederek, gözyaşlarımı Burhan abinin ipek mendiliyle silerek, gözlerimin demir parmaklarında avluda volta atmadan, kulaklarımın kadim dostu Edip Akbayram'ın "Seni seven öldü zalim" sözleriyle uğurluyorum seni. O anda Selda ablamdan uğurlar olsun dökülüyor. Aynadan Severek Ayrılanlar parçası doksanların noksanlığında dinliyorum bugün. Kalbimdeki kırık aynadan yarı ağlak bir güneş sızıyor üşüyen hayatıma. Köşe kapmaca oynarken seninle oyun bozanlık ettin ve yüreğimin her köşesini sen işgal ettin. İçine bal koyup sattığım mendile zehir katıp ustayı değil beni öldürdün beni.